Ortalama ana sayfa hiti 3000 olan sayfam nasıl olur da yüz binlerce, milyonlarca izlenme alıyor? Peki hesabımı keşfete sokan o ince ayarlar, fark yaratan etkiler neler? Biraz da bunlar hakkında konuşalım. Instagram Reels'lerin, TikTok videoları neden az izlenmeye başladı? Her sosyal medya platformunun algoritması farklı olsa da viral video yaratmanın belli başlı temelleri bulunmaktadır. Bugün sizlere 10 farklı ilkede viral video nasıl oluşturursunuz bunları anlatacağım. Fakat öncelikle Instagram'da veya TikTok'ta takipçi kazanmayı neden bu kadar çok umursuyorsunuz? Açıkçası takipçi sayısı piyasadaki daha fazla insana ve daha fazla müşteriye ulaşmanıza olanak sağlar. Bu videoda sizlere vereceğim bilgiler birçok kişinin veya işletmenin geçimini sağlayabilecek bilgilerdir. İşinizi veya diğer işletmeleri büyütmek istiyorsanız bu videoda söylediğim ilkeleri harfiyen uygulamanız gerekmektedir. O halde başlayalım ve ilk ve en önemli ilkemize geçelim. İçerik kralı olmak. İçeriğiniz kimsenin ilgisini çekmiyorsa bu videonun geri kalanında söylediğim şeyler sizleri ilgilendirmiyor olabilir. Mesela örnek vermem gerekirse son dönemde ünlü olmuş Oğuzhan Alpdoğan isimli içerik üreticisi. Gördüğünüz gibi bu kişinin son dönemlerde, son aylarda içerikleri sürekli tutmaya, etkileşim almaya devam ediyor ve o içerik paylaştıkça da büyük ihtimalle birkaç ay daha bu şekilde ilerleyecektir. Paylaştığı içerikler arkadaşlarınıza gönderebileceğiniz, arkadaşlarınıza gönderme isteği uyandırabilecek içerikler. Sizler onun videolarını başka arkadaşlarınıza, başka gruplara gönderdiğiniz takdirde o daha fazla etkileşim almaya, daha fazla görüntülenme almaya devam edecektir. Bu kişinin Anadolu komedi veya skeç tarzında olabilir. Fakat sizin içeriğiniz bu tarza uygun değilse o zaman başka bir YouTube'un hesabını incelememiz gerekir. Buna verebileceğim örnek ise Onur Naci Öztürkler'dir. Onur Naci Öztürkler'in son paylaştığı videoyu incelersek herkesin merak ettiği, arkadaşlarına gönderebileceği, gruplarda paylaşılabilecek bir içerik olduğu için izlenmesinin ne kadar çok olduğunu görebilirsiniz. Ya da başka bir örnek vermem gerekirse manzara videolarının, manzara içeriklerinin ya da atmosferlerin neden çok izlendiğini düşünüyor olabilirsiniz. Bunların sebebi de manzarayı, atmosferi biz izledikçe Instagram algoritmasının onu daha çok öne atması, o videoya gelen beğeni sayısı arttıkça da o videonun etkileşimi, o hesabın etkileşimi günden güne artacaktır. Kendimden de bir örnek vermem gerekiyorsa eğer Instagram hesabımı fazla kullanmadığımı görebilirsiniz. Şu anlık Instagram hesabımı önemsemediğim için kendi hesabımın etkileşimi çok düşük olduğunu sizler de görmüşsünüzdür zaten. Fakat Instagram Library'yi tanıttığım videom bir anda 20.000 izlenmeye ulaşmıştı. Peki neden mi? Çünkü ben videoyu paylaştığımda eklenti yeni çıkmıştı ve onu merak eden video editörleri YouTube'da veya herhangi bir yerde onların isimlerini kullandığında, Instagram Library'nin ismini kullandığında Büyük ihtimalle onların keşfetinde ben de gözüktüm. Ve meraklı video editörleri videomu biraz izleyince videom da biraz uzun olduğu için sonuna kadar izlediklerini düşünmekteyim. Sonuna kadar izleme olayı da videonuzu daha fazla keşfete tutmasına, daha fazla kişinin erişmesine olanak sağlar. Eğer sen de paylaşılabilir bir içerik veya takipçilerini sonuna kadar tutabileceğin bir video ürettiysen diğer aşamaya geçelim. Videomuz ne kadar uzunlukta olmalı? Bunu genel olarak düşünürsek bir insanın dikkatini en fazla ne kadar tutabildiğimizi araştıralım. Algoritmalar genelde 5-10 saniyelik videoları keşfete soksa da bu uzun içerik paylaşmayacağımız anlamına gelmemektedir. Az önce Spider-Man videosunda verdiğim örnek gibi videom uzun olsa da İnsanları videonun sonuna kadar tutabildiğim için videom keşfet algoritmasında yer aldı. Ancak dikkat sürelerimizin kısa olduğundan dolayı videolarımızı ne kadar kısa süre tutarsak bizim açımızdan o kadar iyi olacaktır. Bu da beni diğer ilkemize getiriyor. Kanca ilkesi videomuzun en önemli ilk 3 saniyesini kapsar. İnsanlar Reels veya TikTok'ta kaydırırken onların dikkatini çekmemiz için 3 saniyemiz var. MrBeast kanca konusunda usta isimlerden biri sayılabilir. MrBeast bu konuda neden uzman diye soracak olursak her zaman 2-3 saniyede ya doğru soruyu soruyor ya da videoyu kısaca özetleyip video içerisinde kalmamızı sağlıyor. Videonuzu editlerken veya editlemeden önce konusunu belirlerken insanların videonun başını nasıl tutabilirim, İnsanların dikkatini nasıl çekebilirim ilk başta diye düşünmeliyiz. Fark ettiyseniz bu videonun başında da sizleri tutabilmek için kısa bir özet geçtim. Bunun sayesinde de diğer bir ilkemize geçiyoruz. 5 saniye kuralı. İçeriğinizi izleyen kişilerin görsel veya videoyu 5 saniyeden uzun görmesine izin vermeyin. İlk adımımız dikkatleri üzerimize çekmekti. İkinci adımımız ise bu dikkati video boyunca tutmak olacak. Bu kuralı uygularken altyazılar, görsel efektler, kamera açı değişimleri, metin kutucukları ve benzeri şekilde olabilir. Fakat en etkili olabilecek şey ise işitsel ve görsel olarak görebildiğimiz video klipler eklemektir. Bu kural benim çektiğim tarz videolar için kesinlikle mümkün olmayabiliyor arkadaşlar. Fakat unutmayalım ki bu videoda söylediğim her şey bütün içerik tarzları için geçerli olacaktır. Eğer sizlerin araya koyacak kendi videolarınız yoksa stok videolarından, stok video sitelerinden yararlanabilirsiniz. Videolarımızdaki 5 saniye kuralı şart bir kural değil arkadaşlar. Buradaki asıl meselemiz video editleri yaparken izleyicinin dikkatini çekmek ve onları her an tetikte tutarak izleme sebebi vermek. Diğer bir ilkemiz ise değer istemek yerine insanlara değer katmak. Genelde içerik üretenlerin içerik üretmeye başlarken yaptığı en büyük hatalardan birisi hesaplarını kişisel olarak kullanması. İnsanlara onları ne kadar çok önemsediğinizi benimsetene kadar insanlar sizi kesinlikle umursamayacak arkadaşlar. Bunu sağlamak için İnsanları eğlendirebilir, onlara bilgi verebilir, kendilerini iyi hissetmeleri tarzında içerikler üretebilirsiniz. İnsanlar ciddi anlamda sizi umursayana kadar vlog ve podcast tarzında içerikler yayınlamanızı sizlere tavsiye etmiyorum.
Merhaba, bugün sizlerle odamı gezeceğiz.
Hayır, tabii ki şu an bu senin dikkatini çekmeyecek. Yani anlayacağınız başkalarına değer katmadan başkasından değer beklemeyin arkadaşlar. Bu da bir diğer ilkemizi ortaya koyuyor. İnsanlar artık markalarla değil gerçek insanlarla ve kuruluşlarla bağlantı kurmak istiyor. Açıkçası bu iş benim için gerçekten çok zor arkadaşlar. Çünkü yıllardan beri sosyal medya yöneticiliği, sayfa yönetimi ve benzeri işler yapmışken bir anda kamera karşısına geçmek kolay olmuyor. Ama maalesef ki günümüz dünyasında kamera karşısına geçmeyen insanlar ortadan kayboluyor. Evet, yüzümü göstermeden Reels, TikTok içerikleri, YouTube içeriği üretebilirdim kesinlikle. Fakat burada önemli olan nokta kişisel markamızı oluşturmak. Yeri ve zamanı geldiğinde insanları kamera arkanızı, sahne arkadaki çekimlerinizi koymak diğer kişilerle, takipçilerinizle aranızdaki bağı daha çok güçlendirebilir. Güçlendirmekle kalmaz, daha fazla takipçi bile elde edebilirsiniz. Ayrıca insanlar samimi ve doğal kişileri daha ön plana koyup onları daha çok sahipleniyor. Bunu örnek verdiğim Oğuzhan adlı içerik üreticisinden de görebilirsiniz. Ben bu konuda çok fazla başarılı değilim. Yaptığım videolarda veya Reels videolarında kesinlikle bir senaryo yazmadan video çekmem. Fakat sizler genelde tutan Reels veya TikTok videolarını izlerseniz içerikleri doğal ve hayattan görme olasılığınız daha fazla olacaktır. Diğer bir ipucumuz ise trend ve trend sesler. Elbette hiçbir viral akıma katılmadan da ünlü olma şansınız, videonuzun patlama ihtimali var. Fakat trend sesleri, trend akımları kullanırsanız algoritmaya girme ihtimalimiz daha fazla olacaktır. Fakat kendimizi trend akımlara ayak uydurmaya zorlamamız gerekmektedir. Eğer içeriğiniz trend akımlara veya trend seslere uymuyorsa kendimizi buna zorlamayalım. Kendimize uygun müziklerle, kendimize uygun akımlarla devam edelim. Sıradaki ilkemiz ise ışık ve ses ayarları. Videonuzun izlenebilirliği açısından videonuzun ışık ve ses kalitesi iyi olmak zorundadır. Benim geçtiğim videolarımı izlerseniz bazen seste problemler yaşadığımı görebilirsiniz. O yüzden videolarımı eski görüntü kalitesine çevirdim. Şu anlık fark ettiyseniz benim de bu konuda zaten sıkıntılarım devam etmekte. Bu konu hakkında sizlere tam olarak tavsiyeler veremesem de bir içeriği telefonunuzdan çekiyorsanız mikrofon almanızı ya da yaka mikrofonu kullanmanızı tavsiye ederim. Işık konusunda ise başlangıç seviyesinde olanlar için ışıklı tripodlar bulunmaktadır. Bu tarz bir ışık alarak videonuzu daha kaliteli hale getirebilirsiniz. Sırada video kalitemizi artıracak başka bir ilkemiz bulunmakta. Video içerisinde altyazı ve metinler kullanmak. Şimdi kısa bir videomu metinli ve metinsiz olarak izliyor olacaksınız. Nasıl göründüğüne bakın. Aradaki farkı görmüşsünüzdür umarım. Altyazılar gün geçtikçe popüler hale gelmeye devam ediyor. İnsanlar toplu taşıma araçlarında veya topluluk arasında videoları sesli izleyemediği için onların okuması ve videonuzun izlenmesini sağlamak için videoları altyazı eklemek kesinlikle çok önemli bir hale aldı. Hem bazı kişiler İşitsel olarak duymaktansa daha iyi bir okuyucu olmayı tercih edebilir. Ben altyazı oluşturmak için Premiere Pro kullanıyorum. Eğer sizler bu işlemin mobilde nasıl yapıldığını merak ediyorsanız yorumlarda bana yazmayı unutmayın. Eğer talep gelirse mobil versiyonunda çekiyor olacağım. Şunu da söylemeden geçmeyelim. Eğer videonuzun içinde herhangi bir ses yoksa videonuzu bir başlık atmak bile videonuzun izlenebilirliğini arttırabilir. Bu şekilde insanları videonuza tutarak sonuna kadar izletebilirsiniz. Son ilkemize geçtiğimizde ise video kalitesinde önemli olan başka bir konumuz video boyutu. Reels için video boyutu 9'a 16 olması gerekirken siz bir video 16'ya 9 çekerseniz videonuz ufak kalacaktır. Üst ve alt tarafa altyazı eklemek zorunda kalacaksınızdır. Bu yüzden Reels videonuzu çekerken 9'a 16 video boyutunda çektiğinize emin olun. Peki videolarımı nasıl dışarı aktarıyorum? Videolarımı yüksek kalite 1080p HD olarak dışarı aktarıyorum. Yüksek kalitede aktarsam da Instagram ve TikTok'a yüksek kalitede aktaramayabilirsiniz. Instagram'a en yüksek kalitede içerik yüklemek için ayarlar, hesap, hücresel veri kullanımı, en yüksek kalitede yükle butonunu aktif edin. Eğer internetiniz yavaşsa bu butonu açmayabilirsiniz. Fakat içeriğinizin Instagram'da kaliteli olmasını istiyorsanız bu buton kesinlikle aktif edilmeli. Tabii ki de sizlere bonus ilkelerimde bulunmakta. Videonuza özel kapaklar tasarlayabilir, haftalık belli düzenli post paylaşabilir, hesabınıza düzenli bir aktiflik sağlayabilirsiniz. Bu videoda söylediğim her şey izlenme olasılığınızı arttıracaktır. Sizi takip eden kitlenin ne zaman aktif olduğunu tespit ederek o saatlerde paylaşım yapmaya dikkat edebilirsiniz. Instagram üzerinde gösterilen aktif zamanların doğru olduğunu düşünmemekteyim. Bu yüzden bu tespiti kendiniz yapmanız sizlere en iyi ihtimali verecektir. İçerikleri düzenli paylaşmanız Instagram'ın en sevdiği şeylerden bir tanesidir. 2 hafta bir ay içerik paylaşmadığınızda hesabınıza olacakları deneyerek canlı canlı şahit olabilirsiniz. Ya da bunun yerine her hafta veya her gün düzenli olarak paylaşım yaparak bir süre sonra takipçinizin arttığını göreceksiniz. İlk başta kesinlikle sabırlı ve tutarlı olmak önemli. Hatalarınızdan ve başarılarınızdan ders çıkarmayı unutmayın. Eğer bu konu hakkında illa yardıma ihtiyacım var diyorsanız ücretli danışmanlığım için bana Instagram'dan ulaşabilirsiniz. Umarım verdiğim bilgiler işinize yaramıştır. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Başka bir YouTube videomuzda görüşmek üzere.